Ben tuvalete gittim. Erkekler tuvaleti alaturka. Yani çökerek yapıyorsun
Eyvah.
Göster.
defi hacet.
Nasıl? Evet.
Ya neler konuşuluyor burada?
Çökerek tamam.
Çökerek yapıyorsun.
Evet.
Fakat kapısı tam kapı değil.
Yalan da değil. Evet.
Kapısı bar kapısı gibi.
He aç.
Yerden yarım metre boşluk var, kapısı gibi. Yani biri aşağıdan kafayı soksa beni görür.
Evet tamam.
Ben yuk- iki buçuk metre bir adam böyle yukarıdan beni görebilir.
Tamam. Bir dakika.
Defi hacet yapıyorum.
Bir dakika. Defa.
Defi hacet gençler hanımı.
Defa.
Büyük abdestimi yapıyorum.
Ya hocam ne anlatıyorsun?
Ya bir durun be abi.
Ya ama göstersene rezilliklerini ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Hocam bir mola ver dur bakalım bizi.
Beyler, beyler bak anlatayım da ondan sonra daha gülün.
Ya dur bitsinler.
Bir dinle Ertem, Ertem.
Ya dur. Ya Ertem Bey.
Büyük abdestimi yaparken çömelmişim.
E bak.
Defi hacet yaparken
Al.
Karnım.
kapısının altından Ahmet abi çay içsene dedi.
İşte bak bu ne? Bu böyle miydi bu
Evet
Ama nasıl?
temiz?
evet bu temiz hali.
Ya ne yapıyorsun Allah seni kahretmesin.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Sehpayı kırdı ya.
Sandalye devrildi ya.
Ben misin onu?
Alsana kaldırın onu ya.
Hocam. Hocam. Hay Allah'ım yarabbim.
Oğlum ayıp, cam bu, cam kırılır ya.
Oh, oh karnım ağrıyor.
Alsana onu, deviriyorsun, almıyor. Cam bu ya.
Ya tuvalet resmi nerede çıktı Ertem?
Baksana.
Bir daha vereyim.
Bunu anlattım, bir daha anlatayım mı? İlginizi çeker belki.
Ya.
Bu temiz, bu temiz.
Ayıp ya. Programa bak. Programa bak.
Bunu niye gösteriyorlar ha? Ertem senin ekibin de delirmiş ya. Niye Alafranga, niye
Programa.
Alaturka bu.
Alaturka televizyonu gösteriyor?
Programa bak Sinan abi.
Ya bu üçüne ne oluyor hocam ya bunlar? Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım yarabbim öleceğim.
Bu Alaturka televizyonu niye koyuyor senin ekip?
Yalnız hocam.
Manyak bunlar ya.
Mesane kanseri, kalın
Ertem.
Bir dakika.
bağırsak kanseri için kesinlikle Alaturka tuvalet çok daha faydalıdır.
Ertem misafirimizi davet
Bravo otur artık.
Tam boşalma olur.
Tamam bravo. Bravo. Doğru söylüyor hoca. Sağlık açısından.